H B B'den Akdeniz meyve sineğiyle etkin mücadele. Narenciye üreticisine ilaçlama desteği. Hatay Büyükşehir Belediyesi, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, narenciye üretiminde ciddi zararlara yol açan Akdeniz meyve sineğiyle mücadele için kapsamlı bir ilaçlama çalışması başlatarak üreticiye destek veriyor. Türkiye genelinde özellikle de bölgede ürün kaybına ve ihracat sorunlarına neden olan Akdeniz meyve sineği, Ceratitis capitata, narenciye üreticilerini ciddi etkileriyle mücadeleye Hatay Büyükşehir Belediyesi de katıldı. Olgunlaşmakta olan meyvelere bıraktığı larvalar, meyvede çürümeye ve kalite kaybına neden olan Akdeniz meyve sineği ile mücadelede üreticiye Büyükşehir Belediyesi ilaçlama ile destek veriyor. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülen çalışmalarda, zararlının yoğun olarak görüldüğü alanlar hedef alınıyor. İlaçlama ekipleri, Erzin, Dörtyol, Arsuz ve Samandağ başta olmak üzere il genelinde, sineğin üreme ve konaklama alanlarında özellikle hayvan gübresi bulunan bölgelerde yoğun şekilde ilaçlama yapıyor.